Kendime dair hatırladığım her şeyin içinde Galatasaray var. Galatasaray'la doğdum, Galatasaray'da büyüdüm. Flora topraktı, örneğim cesur. Kolum kırıldı, beyin kanaması geçirdim. Hatalar yaptım ve evet, mangalda gözümü yaktım. Fakat asla vazgeçmedim. Eyvallah dedim ve formam için hep elimden geleni yapmaya çalıştım. Sevindim, üzüldüm, kızdım, heyecanlandım. Hiçbir zaman Galatasaray için savaşmayı bırakmadım. Bu forma ile on bir yılda on bir kupa kaldırdım. En güzeli de karanlıkta olandı. Şimdi gidiyorum. Yeni umutlarla. Başka renkler için ter dökmeye. Ama burada öğrendiklerimle, aynı ruhla. Sarıyla kırmızıyla, alnımın akıyla. Varsa hakkınız helal edin. Benden yana helal olsun. Ben Semih Kaya. Galatasaraylı Semih.